Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Stickman Party'de ikinci videoda karşınızdayım. <clears throat> Dedim işte arkadaşlar ilk videoda ikinci video atacağım diye. Ama video uzun süre yüklenebilir işte arkadaşlar. Hep kontrol edeceğim. Neyse arkadaşlar, çok zaman kaybetmeden oyun oynayacağız şimdi. Oyun oynayacağız şimdi. Şampiyonluktan başlayacağım. Dondu bir an. Bir player. <clears throat> Bayağı donuyor yalnız. 9. İlklerden başlayalım arkadaşlar. Hepsini onu göstereceğim size. 9 seçtiğimiz için 9 tane oynamak zorundayım. Bu oyun hayaletten kaçma, bir sürü hayaletten kaçma oyunları falan var. Yani mapleri var. Kazandık gördüğünüz gibi. Bir de hep kazandığınızda size 3'er 3'er puan veriyorlar. Bazılarına gelmiyor. Burada bir hata var. Yani buraya mavi gelmeli. Burası yeşil, burası sarı olmalı. Bunları düzelteceğim arkadaşlar. Yanlışlıkla <clears throat> çıktım, pardon. Birazcık sesim daha tükürük mü ne kalmış bilmiyorum. Onun için özür dilerim. Tuhaf çıktı önce. Hop, ne güzel ya. <laughs> Hop. Stickman çalışana bayılıyorum ya. Bu 27 puana kadar sürüyor. Yani üçer üçer saydığımızda 30'a kadar ama 30'dan önce 27 oluyor. İşte 3 kere 9 yani 27. O yüzden işte 27 puana kadar çıkıyor bu. Mobizen yüzünde oynayamadım. Pardon, bir dakika. Mobizen yüzünde oynayamadım. Ben diyorum ki neden açılmıyor. Tamam. Böyle normalde ateş ediyor. Bu tuşa, kırmızı tuşa basılı tuttuğunuzda tankınızı yürütebiliyorsunuz. Bu soru işareti kutular ne derseniz Minecraft'taki gibi aynı şey, rastgele şey veriyor. Mesela kalkan veriyor ya da boyutunuzu küçültüyor. Ya da çok fazla mermi atmanızı, yani ikili <clears throat> mermi atmanıza falan yarıyor. İşte böyle ya da benim gibi kalkan geliyor işte. Bıçaklar bırakıyor öyle. İkinci oyun muydu bu? Aynen. Araba yarışı var. Böyle konsoldan kontrol ediyorsunuz. En az o şeye kadar arkadaşlar, siyah beyaz çizgiye kadar, yani yarış sonu çizgisine kadar 3 tur atmanız gerekiyor joystick kullanarak. Bu benim arabam çok hızlı gidiyor galiba. Fark edemedim ama böyle bu yeni araç olduğu için yani. Eskiden almıştım tabii bunu parayla.
Hilesini de yükleyebiliriz galiba arkadaşlar. Ben bir bakarım işte ama isterseniz siz tabii. Böyle 3 tur attıktan sonra duruyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor. Siz geçseler bile siz kazanıyorsunuz. Evet. Buraya kazandı. 12 puan. Bazıları puan almayınca böyle bir tek ağlamıyor. Böyle yere bakıp üzülüyor, böyle böyle kafasını sallıyor. <coughs> Ya Mobizen bir çık sen de ya. Mobizen yüzünden alamıyor. Futbol var. Bu futbol bir tek böyle suda değil arkadaşlar. Halı sahası da var bunun. Ve cidden arızalı bu. Böyle olmaması gerekiyordu. Yanlış. Bunlar bot arkadaşlar. Normal insanlar oynamıyor yani. Bot arkadaşlar. O yüzden böyle oynuyorlar. Ama yalnız botlarda takım arkadaşlarınız bile sizden topu almak için üstünüze üstünüze aynı rakip gibi geliyorlar yani. Bu arızayı çözememişler. Yani bunu. Helal olsun lan. Bazı botların, bu botların işte gol atması bayağı zor oluyor. Bakın takım arkadaşlarımı görüyor musunuz? Üstüme üstüme geliyor topu almak için. Burada en az 3 gol atabiliyorsunuz. <clears throat> Mesela bakın ikinci üzülme de böyle yani. Bir tek iki üzülme var. Mesela ben bununla takım olduğum için bu da puan alıyor yani. Ama bu ikisi takım olduğu için kaybettiği için alamıyor. Bunda da bu yay var ya işte onu çekiyorsunuz böyle. Geriye doğru geriyorsunuz. Böyle. Hayır. Bakın mesela bu niye başka kırmızıları vurmuyorum, başka renkleri vuruyorum diye sorarsınız. Çünkü kendi renginizdeki gemileri vurursanız -1 puan kaybediyorsunuz. Haberiniz olsun burada. Arkadaşlar ilk videoda sesim çok kötü geliyordu. Özür dilerim. Ulan ben çok korktum ha. <coughs> Bazen iki an ne oldu lan öyle? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Ben bu renk olayını düzelteceğim arkadaşlar. Buraya mavi gelecek. Buraya bu kırmızı tuşa basarak topları kalenizden atmaya çalışıyorsunuz. Bu da arkadaşlar normal bir şey arkadaşlar. Yani bu da ikinci map. Birinci map'i farklı bunun.
Hop hop hop. Ve toplar geliyor. Onları başkasının kalesine atarak 5 puan kazanmanız gerekiyor. 5 puan, 4 puan oldu. Hadi bakayım. Aga be. Olamaz lan, kaybedeceğim. Ben kazandım. Bunun öbür bölümü arkadaşlar böyle hep kalenize top gelirse 5 defa ölüyorsunuz yani. Sona kalan kişi de kazanıyor. İlk map'i böyle, ikinci map'i de topları böyle herhangi bir rakibin kalesine atarak puan 5'e kadar puan kazanıyorsunuz. Öyle kazanıyorsunuz işte. Daha demin. Burada böyle Party Panic oyunundaki gibi, siz bu Party Panic'i bilen yok, bilmiyorsunuz belki ama YouTube'a Party Panic yazarsanız onlar bir tek bilgisayardan oynanıyor arkadaşlar. Telefondan hiç oynanamıyor. Ben denedim arkadaşlar, hatta bir siteden denedim. Yüklenmedi. Yüklendi ama bu kullanılmıyor yani. Ben bayağı bir şey topladım lan. Baksanıza her yer kırmızı. Normalde hiç böyle pro oynamazdım ama yani bu oyunu, bu bölümü. Bu videoda pro oynadım. Maviyle kazandık. Maviş bir tane kafasına vurmak istiyorum. <clears throat> 7 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu oyunları bileniniz varsa bu da normal böyle bir tane telefonlarda çıkan bir oyun. Böyle joystick kullanarak rakibinizi dövmeye çalışıyorsunuz. Bunun ikinci versiyonu da Star Wars yani. Lazer kılıçlarla dövüyorsunuz birbirinizi. Bu ilk map yani, böyle Japon şeyleri var galiba. Böyle altta rakiplerinizin cam barları var işte. Onlar full düşün bitince ölüyorlar yani. Bakın ölme efektleri de böyle. Sen gel bakayım şöyle, gel gel. Burada başarılar falan var arkadaşlar. Bu oyunu 20 defa kazanırsanız size başarı veriyor işte. Oba yalnız fena ha. Evet arkadaşlar, neyse burada çıkalım bir. Hayır TŞK. Kazanma efekti de var. Şimdi herkes puanını alsın. Sanırım bu sondu umarım. Çünkü video daha yetmeyecek. Abi 31. Evet. Böyle de kazanma efektiniz var. Böyle eve dönüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ninja'daydık en son. Bakın arkadaşlar, böyle de seviye atlıyorsunuz işte. Bunu direkt üstüne tıklayarak geçebiliyorsunuz. Şöyle.
Bir dakika, bana internette çıkmış. O yüzden kasıyormuş arkadaşlar. Tamam. Burada böyle level atlıyorsunuz, size fazla para veriyor. 4400. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımda haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşuna, zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.